Ve ben yine özlerim. Üşüdüm. Yüreğinle yakıp sevmez misin ?.. Heybendeki hayalleri alıp canına gelmez misin ?.. Bir içimlik merhabam kalmış, benimle içmez misin ?.. Sarıkamış papatyaları açalı kaç haşir oldu ? Bu bahar gönül ocağının tütsüleriyle, aminleriyle dönmez misin ?.. Göz süzmelerime sakladığım edayı mahşeri bir aşkla çözmez misin ?.. Ben kıvılcım olayım, yüreğimin fitiline bir ateş çakmaz mısın ?.. Kendini de beni de muhabbet otağında yakmaz mısın ?.. Duygular gözyaşlarıyla gelir gönüle. Nazenin hitabıyla akar kaleme. Dokunur nice yüreklerin bam teline. Ah cihanın hengamesinin perdelediği özüm. Ah göğü temaşa edemeyen kör gözüm. Ah gerçekliğimi yitirdiğim olmaz olası sözüm. Gel, gel. Sevmenin nakışlarında kıvranan çözüm. Sen ruhunu Himalayalardan aldığım kar çiçeği, yüreğinden yüreğime yıldızlarının ışıklarını sürmez misin ?.. Gelmezsin bilirim ve ben yine özlerim. Gelmeyeceğini bildiğim yüreği ruhumun kıvrımlarında ve ben yine seni şiir diye içerim, okumayacağını bildiğim satırlarda ve ben yine her masum çocuğun gözlerinde seni görürüm, bensiz kaldığın yalnızlığın ardında. Ve ben yine geçmişi özlerim. İstanbul garının sıkışmış tünellerinden ruhuma akan feryatlarında. Çığlıklarımı aşkınla bölmez misin ?..
Sevmezsin, bilirim ve ben yine özlerim. Yine utangaç bakışlarınla yakalasana beni. Hadi gelsene ruhuma, dalsana yine dehlizler gibi. Yine kalbimi titretsene vicdanından inci çıkarır gibi. Yine yazılsa ya alnımıza dostluğumuz, alemi ervahtaki gibi. Yine sevmez misin? Bahar yüzü günlerin arefesinden bir selam etmez misin? Ve ben yine özlerim. Ama fıtratımın yolunu izlerim. Yüreğimi uyandırılmamış muştuların sabahına gizledim. Melekler bin rukuyla uyandırsın diye. Okusaydın gözyaşlarımı, içime yağan yağmurlara kirpiklerinle şemsiye olurdun. Ama yok ki, ne sende o yürek, ne bende o cesaret. Cesaretimi Kapadokya'dan kaçan salyangozlar yedi. Senin kırılgan yüreğini yitirdiğin yerde hüznü gözyaşlarıma dokudum. Ruhumda bir seni, bir kendimi okudum. Yüreğimde fani mahbuptan sadece bir ah duydum. Uzatma artık, ellerini istemiyorum. Ben sevgiyi, aşkı, şefkati, her şeyi Rabbimden bekliyorum. Gönül kompartımanın içinde unuttum sevdamı. Biletimi keser misin? Çıkayım, müsaadenle. Lütfen, sen de yüreğini sahte yıldızlarıyla alıp gider misin?